Evet, herkese selam merhaba. <laughs> Selam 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 merhaba, hoş geldiniz. Evet, yine karşınızda önerilenler videosuyla, Allah söyletti önerilenlere çıktık galiba. Ee, öneri videosuyla karşınızdayız. Hayatınızı kolaylaştıracak işte öneri, uygulama önerilerinde. Niye konuşamadım ya?
<laughs> Uygulama önerisi.
<laughs> Neyse dur, kestik burayı. Merhaba merhaba, selam selam selam. İşte karşınızda yine öneri video. Bu, aynı.
Çok hızlı konuştun sanki.
Evet, tamam, baştan alalım o zaman. Selam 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 merhaba. Evet, karşınızda yine karşınıza yine yine öneri <laughs> videolarıyla karşınızdayız. Yine karşınızdayız, hep karşınızdayız. <laughs> Her neyse. Ya sus, güldürme. Ee, ne, ne diyordum? Uygulama önerileriyle karşınızdayız. Gördüğünüz üzere başlıkta falan. Belki dikkatinizi çekti, geldiniz buraya. Bu arada e, gelmişken de hoş geldiniz. Sizi seviyoruz. İşte lütfen kanala abone olun falan. Neyse, yorum atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Çünkü çok güzel öneri e, uygulamalarıyla karşınızda olacağız. Birazdan karşınızda olacağız. Tam olarak ne zaman olacağını bilememekle beraber birazdan karşınızda olmayı hedefliyoruz. Uygulamaları beğendiyseniz lütfen bize yorumları da yazın. Bir de istediğiniz video içerikleri varsa onları da yazabilirsiniz. Artık sonunda başlayalım. Ben de anlatmaktan sabırsızım. Anlatmak sabırsızım. Öyle bir şeyler. Başlıyorum. Birinci uygulamamız. Bu uygulamamızın adı Lokma. Tamam. Buraya çıkarttım o zaman. Nasıl çıkarttım ama? İşte burada şu an görüyorsunuz. Lokma uygulaması e, hepimizin çok sevdiği tabii ki yemek. Hepimiz aç insanlarız. Bunu çok iyi biliyorum. Sizler bunu saklıyorsunuz. Ben saklamıyorum. Ben hepiniz için konuşuyorum. Açız biz. Aç aç. Doymak bilmiyoruz. Doymuyoruz. Evet şimdi evet herkes yemek sepetinden falan yemek söylüyor. Evde bir şeyler yapıyor falan. Herkes YouTube'a giriyor. Bu ne alaka yazıyor. Sufle tarifine falan bakıyor. <laughs> ama ama ben size başka bir alternatif daha sunuyorum ve bu uygulamada işte şey yapabiliyorsunuz. İstediğiniz bütün yemek tarifleri, aklınıza gelebilecek her şey var. Ve e, uygulamanın güzel yanlarından birisi de şu. E, uygulamada işte besin değerleri yer alıyor. İşte atıyorum e, hem yemeklerin kaçar kişilik olduğunu falan da yazıyorlar ve uygulamada e, yemekleri adım adım size nasıl yapılacağını gösteriyorlar ve bazı yemeklerin de videoları var. Doğru değil mi?
Teknik teknik videoları nasıl işte şurada görüyorsun.
Tek, ha evet, teknik.
Aklınıza gelmeyecek böyle bin bir çeşit yemek var.
Aynen aynen. Her ya böyle Amerikan kurabiyesi yok işte atıyorum San Francisco'nun en önemli limonatası falan yazıyor böyle. Ee, ünlü işte Refika'nın mutfağından Arda'nın mutfağına nasıl geçiş yaptım tarzı e, yemeklerin yer aldığı bir sürü işte güzel bir uygulama diyeyim işte. Yani besin değerleri falan da yazıyor. Bence çok muazzam. Bir de kaçar kişilik olduğu da gerçekten çok. Bu arada bir dakika, uygulamanın arayüzü çok güzel. Ben en çok beğendiğim kısmı bu. Arayüz muazzam. Yani insanı böyle içinde Instagram gibi gezdiriyor gerçekten ya. Doğru değil mi? Yani Instagram gibi geziyorsun.
Hı hı.
Ve böyle bir uygulama. Bu uygulamayı çok seveceğinize eminim. Bence ben şu an anlatırken bile acıktım.
O zaman ikinci uygulamamıza geçelim. İkinci uygulamamızın adı Meditopia. Meditopia, Meditopia uygulaması kesinlikle bakın odaklan. Şuraya bir yere şey bıraktım, resim bıraktım. Biraz resme odaklanın. Odaklan, odaklan. Tamam, bitti. Şimdi pat burayı bıraktık. Evet, birinin sesini duyuyorsunuz. Ben susayım birazcık.
Merhaba, nasılsın? Kendini sevmek temalı beş günlük bir yolculuğa başlıyoruz. Kendini sevmek denince bunu bir kişisel gelişim klişesi gibi
Ne diyor? Bacı. Evet. Ee, bu uygulama yalnızlar için derdim ama kesinlikle öyle değil ama onlar da yararlanabilir.
Yalnızlar ve kendini yalnız hissedenler için.
Her neyse. Ee, bu uygulamada işte e, insanlar hani bu meditasyon aslında e, bir meditasyon uygulaması. Gerçekten işte uygulamada biri konuşuyor ve gerçekten stresli olduğunuz günlerde veya işte bir moral motiveye ihtiyacınız olduğunuz zamanlarda kalkıp bu ne alaka YouTube yazarak e, bu uygulamayı bularak bu uygulamadan buraya geçiş yaparak e, bu bacımızı dinleyebilir ve işte sınavlardan önce de dinleyebilirsiniz. Ne bileyim o gün çok canınız sıkılmıştır. E, iş hayatınızda, okul hayatınızda veya arkadaş çevrenizde kötü e, şeyler yaşamışsınızdır veya ailevi sorunlar yaşamışsınızdır. E, bu uygulamayı açarak işte e, kendinizi beş dakika böyle motive edebilirsiniz, streslerinizden arınabilirsiniz. E, karşınızda bir insan varmış gibi hissediyorsunuz. Ben bunu çok beğendim. E, zaten en favori herhalde bu Meditopia ve şey olacak, Lokma uygulamaları olacak. Çok güzel bence. E, denemenizi tavsiye ederim ve şimdi sırada üçüncü uygulamamıza geçelim. Üçüncü uygulamamızın adı Todoist. Çıkart burada. Todoist uygulaması e, aslında çok easy bir uygulama. Burada pat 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 görüyorsunuz her şeyi. Görüyorsunuz bugün YouTube video çekim falan yazıp kaydediyoruz, koyuyoruz. Aslında bu çok kapsamlı, ihtişamlı, gösterişli bir uygulama değil. Bu uygulama ama günlük tutanlar, anı tutan yani şey e, hayatını zamanlı veya şey ne ha planlı, planlı yaşayanlar için aslında bir uygulama.
<laughs> Planla, planlayanlar.
Hani insanlar bazıları yanlarında defterlerle, kitaplarla geziyorlar. İşte şu gün şu saatte şunu yapacağım, notlar falan alıyorlar. Bunları aslında şu an günümüzde de artık teknoloji ilerlemesiyle beraber her şey aslında telefonlarımızda ve telefonlardan istediğimiz zaman saniyesinde istediğimiz yere ulaşabiliyoruz çok hızlı bir şekilde. Ee, bu uygulamada da işte e, planlamanızı yaparak size hatırlatıcı bir e,
Hatırlatıyor yani.
he, hatırlat <laughs> size hatırlatıyor. Bu, bu kadar yani çok bir şey yok. İşte ben şu tarihte şunu yap. Bu böylelikle ama bu uygulamanın tabii artıları kesinlikle oluyor. Çünkü hayatımızda çoğu şeyi bazen unutabiliyoruz. Bazen en yakın arkadaşlarımızın doğum gününü unutabiliriz. O gün yoğun bir e, şey geçirdiğimizde benimki unutulmuştu.
Ama onlar Todoist kullansalardı unutmazlardı.
Unutmazlardı, evet.
Unutmazlardı. Veya ödevimi gönderecektim, unutuyordum. Allah'tan son anda aklıma geldi ama Todoist kullanıyor olsaydım o zamanlar unutmazdım.
Artık kullanıyorsun ama.
Evet. Todoist. Kullanın. En yakın arkadaşlarınızın doğum günlerini unutmayın.
Kullanmayanlara kullandırtırın.
Ya çok güzel reklam oldu bu arada. Neyse. Sırada ne var? Bittiğimize göre diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamız evet. Evet işte görüyorum sizi. Instagram'lar. Evet, Instagram uygulamasında hepimiz hani e, hayvan gibi kullanıyoruz sonuçta Instagram'ı. Özellikle bacım ve ben. E, ya biz aslında şöyle, biz güzel fotoğraflar, yani fotoğraf çekmek ve bunları aslında fotoğraf çekmeyi falan sev- o daha çok seviyor.
Ben mi? Fotoğraf çekmek için.
O da beni yapmayı daha çok seviyor. Fotoğraflarımı ayarlamayı falan filan genelde öyleydi. Evet, burada Instagram'da işte e, koyacağınız fotoğrafları düzenlemek için size e, güzel bir uygulamadan bahsedeceğiz. E, uygulamamızın adı Ultralight. Işık alabilir miyim? Böyle ışıklı sesli. Bir şey söyleyebilir miyim? Şu an efekt yok ya. <laughs> Çok garip hissediyorum. Pat, buraya yine koydum Ultralight'ın fotoğrafını. Evet, Ultralight programı e, gerçekten efektleri muazzam bir uygulama. Bu uygulamada fotoğraflarınızın efektlerini çok daha güzel yapabilirsiniz ve şöyle bir durum var. E, V S Co'da veya işte ne bileyim PicsArt'ta e, bunları da kullanıyorsunuzdur ki çünkü e, bunlar en popüler uygulamalar. E, burada paralı olan efektleri bu Ultralight programında ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorsunuz ve ayrıca e, canlandırma yani konstratları, konstrat, konstratları daha iyi.
Ya renk olarak ayrı ayrı renklerin
Ha evet, ayrı ayrı renklerin şeyleri daha iyi. Ayrıca siyah ve beyazın yani e, black or white <laughs> siyah ve beyaz e, efektler çok daha güzel bu uygulamada. E, genelde böyle eğer fotoğraflarınızda siyah beyaz efektler uyguluyorsanız eğer bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim ve gerçekten diğer uygulamaların efektlerini kullanmak yerine bu uygulamadaki efektleri kullanmanız belki sizin fotoğraflarınızı e, bir tık daha güzelleştirmeye yardımcı olabilir. Teşekkür ederim. Ve son uygulamamıza geliyoruz. Son uygulamada yine bir e, fotoğraf düzenleyicisi efekt programı. E, uygulamamızın adı Gamma. Gamma ne? Gamma, evet Melisa, sizi dinleyebilir miyiz bir tık?
e, unuttum. <laughs> Analog.
Evet.
E, tam analog değil ama biraz vintage efektler var.
Evet. Şimdi evet, e, şöyle bir durum var. Evet, Instagram'a biz fotoğraflarımızı koyuyoruz, efektleri falan yapıyoruz. Fakat e, bazen böyle dönem dönem vintage şeyler hoşumuza gidiyor. Özellikle kışın.
Kış aylarında böyle hani vintage giyinmeyi veya e, vintage fotoğraflar çekmeyi çok seviyoruz. Bu efektleri uygulamayı seviyoruz. Bu uygulamada gerçekten on numara efektler uyguluyor. E, eğer bu tür
Çok fazla çeşit yok ama yani çoğu uygulamada olmayan efektler var.
aynen çoğu uygulamada olmayan efektler var ve e, gerçekten çok kaliteli bulduk. E, bunu işte sizlere dedim kullanmak isterseniz eğer hani biz de bir tık tık kullanırız. Ha bu arada şeyleri unuttuk. Ultralight'ta benim fotoğraflarımı göreceksiniz.
Ultralight e, şeyde var sadece App Store'da. Onu mu diyeceksin?
Aa evet, onları da söylemeyi unuttum. Ee, şimdi sadece Ultralight ve Gamma. Ee, Gamma da yok, baktım ben.
Hayır, Gamma'yı bilmiyorum. Gamma da mı yok?
Ultralight ve Gamma e, sadece App Store'da var. Diğer uygulamalar Google Play'de var. E, kullanabilirsiniz. E, sanırım bitti video. Evet, sonuna geldik. Bütün uygulamaları size anlattım. Bakayım. Aa, bir tanesini unutmuşuz Melisa. Lumosity.
Evet.
Evet, o zaman onu da anlatalım. Lumosity uygulaması. Lumosity kaç tane biz? altı tane değil miydi?
Altı.
altı mı oluyor bununla beraber? Çok özür dilerim sizler için. Sizler için özür diliyorum ama. <laughs> Kendimden sizler için özür diliyorum. Evet. Lumosity uygulaması. İşi, Melisa, Melisa'nın en çok kullanması gerektiği uygulamalardan birisi bu çünkü. Anlatır mısın lütfen? Ben hemen anlatayım. Melisa sabahları kalktığında öncelikle kalkıyor ve aynaya bakıyor.
Ya git. Aynaya bakarım. Yani.
Melisa sabah aynaya kalktıktan sonra, baktıktan sonra geri yatağına yatıyor ve eline telefonunu alıyor. Telefonu eline aldıktan sonra Lumosity uygulamasını açıyor. Lumosity uygulaması ne diye soracak olanlara. Evet, şu an burada görüyorsunuz. Evet, Lumos Melisa beyin jimnastiğini yapabilmek için sabahları telefonuna hemen koşup Lumosity, Lumosity deyip tıklayıp e, beyin jimnastiklerini yapıyor. Bu arada bu kadar bu uygulamayı nereden keşfettin?
Peki bu uygulamayı nereden keşfettin?
Ben kullanırken
<laughs> Sen kullanırken keşfettim.
<laughs> İlla laf <laughs> Her neyse. Lumosity uygulamasında da işte beyin jimnastiği yapabileceğiniz bir uygulama. Oyun daha doğrusu e, ama gerçekten bu ha, bu arada arayüzü tamamen İngilizce, Türkçe dil desteği yok. Uygulama gerçekten kaliteli.
Ya o yüzden sen kullanamıyordun. Neden kullanmayı bıraktığını hep düşünmüştüm. Şimdi anladım.
Evet, Lumosity uygulaması da e, arayüzü evet güzel ama diğer bir olayı şu. Oyun gerçekten sizi içerisinde tutuyor ve beyin jimnastiği gerçekten ve gerçekten kafanız açılıyor. Güzel.
Ee, başka neyi var? Ha, şu var. Kolaydan zora tabii etapları da var. Bunları yapabiliyorsunuz. Burada gösterdiğimiz şeyde hani abone çok kolay falan demeyin. Gerçekten uygulama içerisine girdikten sonra keyifli dakikalar yaşayabileceğiniz e, anlara götüreceğiz size. Çok saçma sapan bir cümle kullandım az önce. Lütfen bu cümlenin ne anlama geldiğini düşünmeyin ve direkt yoruma. Uygulamalar bu kadardı ve eminim bu uygulamaları hani e, görmemişsinizdir, duymamışsınızdır. E, kalkıp evet dediğimiz gibi size Netflix yemek sepetini veya işte egzersiz, evde egzersiz uygulamalarını önermedik. Gerçekten kaliteli insanların kaliteli kullanabileceği uygulamaları pat diye bıraktık buraya. Lütfen bu videoları beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada gerçekten desteğiniz önemli. Yorum atmayı unutmayın. En azından sayımızı bilelim. E, kaç kişi buradaymış onu görelim. Bir de şu var. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Eee... Arkadaşlarınızla sağa sola paylaşabilirsiniz. Bitirelim hadi videoyu. O zaman sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi yok ol. Hadi geri gel.
Evet.
Bitti.
Bay bay.